Amına koyayım stop ettirdi.
Kanka bak şunu indirmeden hareket etmezsin. Ha, şimdi git.
Ya şuradaki kaldırımın üstüne dönen acemi sen miydin?
Evet.
Alayım ehliyetini. Sen değildin. Oradaki usta biri döndü de sen geçtin bakalım direksiyona. Halisi bakalım. Kurban sen oldun. Gitme bakayım. Alkol aldın mı?
Hayır, almadım.
Ne oldu?
Midem bulandı. Bu ne?
Bu çöp atasın boru.
Evet.
Çöp bidonumuz yok burada.
Bu arada ilk çevirmem.
Efendim?
İlk kez çevirmeye girdim. Ehliyeti aldım alalı.
Hayırlı olsun.
El freni yine indirmedi değil mi bu arada?
İnik.
Kahkaha attı.
Yavaş yavaş ehliyetini verdi. Bekle hop hop.